Herkese merhabalar, bu dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ChatGPT'den alabileceğimiz ana çıktı türlerinden bahsedeceğiz. Aslında e, ne tarz çıktılar alabileceğimizi sizlere göstermek istiyorum. E, burada dört ana başlık altında e, açıklamaya çalıştım. E, aslında geldiğimiz noktada çok daha farklı e, çıktılar da alabileceğimizin e, farkındayım. E, bu teknolojinin ilerlemesiyle birlikte, yani bu teknoloji ilk çıktığında iki bin yirmi bir Eylül ayına kadar bilgilerle eğitilmiş bir modeldi. E, fakat bunu şu anda e, Nisan iki bin yirmi üç yılına kadar olan bilgilerle eğitildi ve aynı zamanda işte eklentilerle, yani pluginlerle, e, son zamanlarda çıkı-, e, ortaya çıkan, e, kendi custom, yani kişiselleştirilmiş G P T modelinizi üretmenizle birlikte aslında çok daha farklı ana çıktı türleri imkanı da, e, ortaya çıkmış bulunmakta. Genel olarak baktığımız zaman ChatGPT'den bilgi sentezi, içerik oluşturma ve kopyalama, reklamyazarlığı gibi düşünebiliriz bunu. Öğrenme ve araştırma ve kodlama, e, ana başlıkları altında toplayabiliriz ana çıktı türlerini. Bilgi sentezinde, e, şu şekilde bir örnek verelim. Bir öğrencinin bir konu hakkında bir araştırma yapması gerektiğini düşünün. Bu öğrenci büyük miktarda makale ve yazı okumak zorunda kalabilir. Ancak bir bilgi sentezi aracı kullanarak bu öğrenci özetleme işlemini kolaylaştırabilir ve aradığı bilgileri daha hızlı bir şekilde bulabilir. Şöyle sö-, e, kendimden bir örnek verecek olursam, daha önceden matematik eğitimi, e, gördüm. Daha sonra da, e, diş hekimliği fakültesinde öğrenim gördüm. E, çok fazla P D F'lerle, çok fazla eğitim materyallerini aslında sürekli olarak, sürekli olarak, e, öğrenmek zorunda kaldım. Sürekli olarak bir analiz yapma, e, sürecini geçirdim. Bu noktada, e, bilgiyi nasıl daha rahat bir şekilde, daha hızlı bir şekilde sentez edebileceğimiz şekl-, e, şekilde düşündüğümüzde örnek olarak burada ChatGPT'de şu anda, e, bu şekilde bir arayüz bizi bekliyor. Ve ChatGPT dörtte, yani, e, yirmi dolar olan paralı üyeliği kısmında örneğin burada artık, e, şu sembolden kendi dosyalarımızı ekleyip, e, içerisinden dosya ile ilgili sorular sorabiliriz. E, buna nazaran, e, daha farklı yine yapay zeka araçları kısmında DocuAsk, e, adında bir yapay zeka aracından bahsedeceğiz. Hatta onu da hemen göstereyim. E, bu da aslında bilgi sentezini nasıl daha artık rahat bir şekilde yapabileceğimizi bize, e, gösteriyor. Hop.
Evet. Evet. Şu anda siteyle ilgili sanırım bir e, sorun var. Fakat bunu zaten e, yapay zeka aracını e, ücretsiz olduğu için göstermek istiyordum. Onu zaten tekrardan inceleyeceğim. E, burada zaten belirttiğim gibi ChatGPT içerisinde şu anda G P T dört modeline e, DALL-E, browsing yani interneti arama ve aynı zamanda data analiz özelliklerini hepsini aslında G P T dört modelinde artık erişebiliyoruz. Yani bilgi sentezi kısmını e, G P T dört üzerinden de rahat bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Bunu e, kendi işletmenizin, sadece bir öğrenci olmak zorunda değil, işletmenizle ilgili pazarlama dataları mevcut olabilir veyahut da daha önceden e, geçmişe da, geçmişe yönelik olarak e, belli başlı Excel dosyalarınız olabilir. Bu Excel dosyalarını aslında G P T dört ile paylaşıp e, farklı farklı çıkarımlar, yani sizin gözden kaçırabileceğiniz şeyleri e, kolay bir şekilde aslında insan diliyle, yani kendi istediğiniz gibi sorular yönelterek e, analiz etmesini isteyebilirsiniz. DALL-E de e, metinden resim üreten modeli. Buna da geleceğiz kursumuzun ilerleyen bölümlerinde. Ana çıktı türlerine dönecek olursak, e, ikinci ana çıktı türü içerik oluşturma ve kopyalama. E, bir blog yazarı olarak belirli bir konuda bir makale yazmak istediğinizi hayal edin. Ancak yeterli bilginiz veya zamanınız yoktur. Yani e, iki gün içerisinde belli başlı bir e, görevi bitirmeniz gerektiğini düşünelim. Zaman kısıtlı ve çok e, büyük miktarda bir analiz yapmanız gerekiyor. E, hızlı bir şekilde içerik oluşturmanız gerekiyor. Bir içerik oluşturma aracı kullanarak konuyla ilgili yeni bir makale oluşturabilirsiniz. Ayrıca bu araç belirli bir kaynaktan bilgi kopyalayabilir ve bunu kendi kelime dağarcığınıza uyarlayabilir. Bu noktada e, aslında reklam yazarlığı, blog yazarı gibi e, konularda aslında kullanılması çok mümkün e, ve bu teknolojiler ilk çıktığında bu tarz kullanımlar çok yaygınlaştı. Fakat daha sonradan örnek olarak Google buna bir engel koydu. Yani bu tarz metinleri e, tespit edebilen bir algoritma geliştirdiler ve aslında onların e, Search Engine Optimization, yani arama motoru optimizasyonunda aşağı sıralarda kalmasına yönelik e, engeller oluşturdu. Ve e, yani şunu söyleyeyim, e, kesinlikle ama kesinlikle bu tarz modellerden bir blog yazısı veyahut da bir içerik oluşturduğunuzda direkt o içeriği kopyalayıp yapıştırmamanızı tavsiye ederim. Kesinlikle ama kesinlikle şöyle düşünün, yüzde sekseni yüzde yirmilik gibi iş, iş, işinizi bölmenizi öneririm. Yani yüzde seksenini fikir geliştirme kısmında yapay zekadan faydalanın. Ardından örneğin bir blog yazısı, yazısı oluşturdunuz. Bu blog yazısının üzerinden tekrardan üzerinden geçin. Bazı yerleri değiştirin. Bazı yerleri yine yapay zeka ile aslında e, yazmak istiyorsanız, yani yapay zeka ile aslında biraz daha konuşmayı ilerletmenizi öneririm. Ve bir de e, bir kısıtlamadan bahsetmek istiyorum. Bazı noktalarda e, bu tür büyük dil modelleri halüsinasyon görebilir. Ne demek istiyorum? Örneğin bir e, yüksek lisans tezi vesaire hazırlıyorsunuz. E, bu noktada ChatGPT ile bunu e, yapabilirsiniz. Fakat e, ChatGPT sizin verdiğiniz görevi tam anlamıyla yerine getirmek için bazı noktalarda kendi kafasından e, kaynaklar üretip, örneğin X, Y, Z dergisi bin dokuz yüz altmış e, yılında oluşturulmuş, sayfa yirmi bir, sayfa yirmi iki diye bir kaynak gösterebilir ama baktığınız zaman böyle bir kaynağın, böyle bir tarihte bu tarz bir e, derginin, makalenin olmadığını görebilirsiniz. Yani bunlar aslında ChatGPT'nin biraz daha sınırlandırılmaları. E, ChatGPT'yi yani bu şekilde kısıtlandırabilirsiniz. Bunları size bilerek söylüyorum. E, kesinlikle ama kesinlikle e, işinizde, içerik üretiminde, e, okulunuzda, eğitiminizde kesinlikle herhangi bir e, ödev için veyahut da bir sınava hazırlık yaparken kopyala yapıştır e, yapmamanız, onun yerine bunu aslında bir e, yedek arkadaş, destek elemanı gibi düşünmenizi e, istiyorum. Bir diğer ana çıktı türümüz öğrenme ve araştırma. Bir öğrenci olarak belirli bir konu hakkında öğrenmek istediğiniz belirli bir konu veya alt konu olabilir. Öğrenme ve araştırma araçları bu konuda size yardımcı olabilir. Bu araçlar belirli konularda özelleştirilmiş cevaplar sağlayarak size öğrenme deneyiminizi kolaylaştırabilir. Hemen şöyle bir örnek verelim. Örneğin pazarlama ile ilgili bir eğitim aldınız veyahut da pazarlama ile ilgili kendinizi geliştiriyorsunuz. Facebook reklamları kısmında kendinizi geliştiriyorsunuz. Fakat aynı zamanda Google reklamları ile ilgili de bilgi kazanmak istiyorsunuz. Fakat YouTube'a bakıyorsunuz veyahut da farklı eğitim platformlarına bakıyorsunuz. Ve aslında birazcık teknik olduğunu, detayların mevcut olduğunu gördüğünüz için birazcık o alana çok yönelmiyorsunuz. Facebook marketingde, yani Facebook reklamlarında pazarlamada kalıyorsunuz. Fakat şu anda geldiğimiz noktada e, bu tarz büyük bir dil modelini çok basit bir şekilde, yani anlayabileceğiniz şekilde bir büyük dil modelinden Google reklamlarının ne olduğunu anlatmasını isteyebilirsiniz. E, Google reklamlarında nelerin en çok öğrenilmesi gerektiğini, ne tarz stratejiler olduğunun, ne tarz parametre, parametrelerin önemli olduğunu gibi soruları sorarak kendinizi aslında biraz daha geliştirebilirsiniz.
Kodlama kısmında ki aslında e, son, yani bu üç, yani dördüncü ana çıktı türü, e, bir yazılım geliştiricisi olarak bir proje üzerinde çalışırken kodlama işlemi bazen zorlu ve zaman alıcı olabilir. E, ancak bir kodlama aracı kullanarak programlama kavramları ve A P I'ler hakkında bilgi alabilir ve hata ayıklama sürecini hızlandırabilirsiniz. Burada e, ChatGPT'nin örneğin bir Code Interpreter e, özelliği var. GitHub'da e, genellikle kodların paylaşıldığı bir arayüzden bahsediyorum. E, kafanızı karıştırmamak için şu anda detaylara girmiyorum. Fakat e, GitHub'da e, kod yazarken örneğin Copilot, yani kod e, Copilot asistan var, Copilot A I var ve siz aslında bir kodu yazmaya başlıyorsunuz ve e, otomatik olarak e, autofill özelliği çıkıyor ve e, aslında yapay zeka kodu hızlı bir şekilde yazmanıza yardımcı olabiliyor. Bunun da dışında zaten e, ChatGPT ile birlikte de aslında bir kod yazma süreci gerçekleştirebiliriz. Yani aslında ChatGPT'nin de şu anda kod yazma yetenekleri mevcut ve nasıl istek, yani isteklerinize göre kendi isteklerinizle önce modeli bir eğitip modele ne yapmak istediğinizi söyledikten sonra, belli başlı örnekler gösterdikten sonra e, yeni bir kod yazmanız da mümkün. Bu özellikle aslında e, yazılım kısmındaki insanlara çok büyük bir yardımcısı olacak. E, şöyle bir kavram var, işte yazılım sektörünü bitirecek vesaire. Hayır, kesinlikle yazılım sektörünü bitirmeyecek. Hatta ve hatta özellikle Python ve e, JavaScript gibi yazılım dillerini bilenler için, yani en temel seviyede bile bilmeniz e, sizi bu teknolojileri çok daha rahat bir şekilde anlamanızı kolaylaştıracak ve <clears throat> onun da yanında e, çok daha hızlı bir şekilde aksiyon alabileceğiniz şekilde size yardımcı olacak. Yani bu tarz teknolojileri kullanabilecek, her zaman ama her zaman prompt yazabilecek bir insana her zaman ihtiyaç olacak arkadaşlar. Bu şekilde ana çıktı türlerinden bahsedebiliriz. Burada e, şunu da hemen göstermek istiyorum. Daha önceden de bahsettiğim gibi burada G P T dört ile e, şu anda aslında internete bağlayıp farklı analizler yapabiliriz. Örneğin bir web sitesine gönderip, kendi web sitenize gönderip, e, onu analiz etmesini, daha sonradan farklı farklı çıkarımlar yapmasını isteyebilirsiniz. Burada daha, e, farklı olarak plugins'ler var örnek olarak, yani eklentiler. Eklentilerde, e, çok farklı eklentiler var. Bunları şöyle düşünebilirsiniz. Yapay zekanın, e, eli, kulağı, gözü, burnu gibi düşünebiliriz. Yani bacakları gibi düşünebiliriz. Şu anda ChatGPT yani üç nokta beş modeli, e, internete erişimi yok. Belli bir, e, zamana kadar olan eğitim datasıyla eğitilmiş şekilde. Fakat bu tarz, e, eklentileri kullanarak, e, kendinizi çok daha geliştirebilirsiniz. Örnek olarak hemen şöyle bir, e, Bakacak olursak buradaki e, akış şemaları, zihin haritaları oluşturabilirsiniz. E, burada herhangi bir P D F ile konuşmanızı sağlayan bir e, uygulama var, e, eklenti var. E, daha sonra bir e, herhangi bir kodla ilgili bir şeyler sorabilirsiniz. E, doküman oluşturabilirsiniz. Yani e, fark ettiyseniz bu tarz çıktıları sağlayabileceğimiz, yani ana çıktı türlerinden aslında sürekli olarak artan bir sürecin içerisindeyiz. E, şu anda bunları belirtiyoruz fakat bunlar kesinlikle ama kesinlikle çok daha gelişecek, çok daha farklı çıktılar alabileceğiz. Örneğin Zapier e, eklentisi. E, Zapier aslında bir otomasyon e, aracı ve aslında bu eklenti sayesinde e, kursumuzun ilerleyen dönüm e, kısımlarında bununla ilgili de uygulamalarımız olacak. Örneğin Zapier'e Facebook veyahut da LinkedIn hesabınızı pay-, e, bağlayabilirsiniz veyahut da Twitter, burada Gmail, e, belirttiğim gibi burada beş binden aslında altı bine yakın farklı uygulama var. E, ChatGPT'yi Zapier'e bağladığınız durumda, e, bu tarz, e, farklı dosyalarla, farklı uygulamalarla yapabileceklerinizin sayısı aslında çok sınırsız, çok farklı çıktı türleri alabileceğinizi belirtmek istiyorum. Bir sonraki dersimizde, e, Google ve ChatGPT arasındaki farktan bahsedeceğiz. E, Google'dan ne tarz çıktılar alabiliyoruz, e, alabiliyorduk. ChatGPT'nin bundan farkları ne? Bundan bahsediyor olacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler dilerim.